Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizinle beraber E B A'ya nasıl giriş yapılır onu öğreteceğim. Ee, şimdi burada bilgisayarımız var. Ee, şuradan çıkalım en başından. Şimdi ee, buradan ee, direkt mesela Download yazacak. Buradan mesela bakın bizde bu indirildi. Şuradan buraya zoom indir diyorsunuz. En başta çıkanı işaretliyorsunuz. Ondan sonra burada download yani indir diyor. Ee, bir, şimdi ee, ha şey Zoom'a nasıl giriş yapılır onu öğreteceğim size.
E B A demiştin.
Zoom'a indir diyorsunuz. Download indir demek. Buna basıyorsunuz ama ben basmayacağım çünkü benim bilgisayarda yüklü. Şimdi buradan ben çıkayım. Ee, buradan e, direkt Zoom'a giriş yapıyorsunuz. beş dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, ben demin yanlış söylemişim. E B A'ya giriş değil, Zoom'a giriş yapıyoruz. E, şimdi buradan buna bas tıklıyorsunuz. Buradan öğretmenlerinizin gönderdiği şeyle ya giriyorsunuz. Buradan buna basıyorsunuz. Burada paskodunuz neyse ona giriş yapacaksınız.
Alper.
Efendim.
Benim canlı ders var, versene.
Tamam, bir dakika. Şimdi giriş yapamadık. Yanlış oldu herhalde.
Herhalde.
Ee, şimdi neydi? Ha, bet. Bet kaçtı ya?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, gördüğünüz gibi giriş yaptı. Buradan böyle bekliyorsunuz. Öğretmenleriniz size zaten link atıyor. Link attığında kabul ediyorsunuz. Ondan sonra girebiliyorsunuz canlı derse. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya tam fazla bir like beklemiyorum. yirmi bir like bekliyorum. Yani fazla bir like beklemiyorum.
yirmi.
yirmi like. Ee, bu videomu beğendiyseniz yirmi like'ı atmayı unutmayın. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere.